Haluk'un Defteri'nin ikinci sayfasına hoş geldiniz. Bu programda çok özel, çok güzel ve benim 30 yıllık yoldaşım bir konuğumuz var. O konuk bizi sizle buluşturmak için hiç başka işi gücü yokmuş gibi böyle bir yapılanmaya girip yıllardan beri İzmir'e verdiği hizmetler yetmezmiş gibi bir de bu açıdan da bize katkıda bulunan, değer kazandıran sevgili yoldaşım, sevgili arkadaşım, sevgili Erhan Gölbey.
Merhaba abiciğim.
Merhaba.
Merhaba abiciğim.
Evet, konuğumuz aslında ev sahibimiz. Bu program için çok açık bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hiçbir hazırlığım yok. Çünkü kalbimizin hazırlığı ortalama 30 yıla dayanan muhabbetin genişliği bu 15-20 dakikaya sığmaz ama biz sığdırmaya çalışacağız ve Erhan'la hayattan, işten, güçten, kendimizden ve sizden ve İzmir'den söz etmeye çalışacağız. Erhan'cığım, ilk sorum şu, açılışta da söylediğim gibi. Senin başka işin gücün yok mu? İzmir'e ille bir şeyler yapmak, ille bir şey. Artık bunca yıldan beri çalıştın, bu kadar değer kazandırdın, bu kadar etkinlik kazandırdın. Yani beni de alıp götürsen de biz de şu sıcaklarda bu işlerle uğraşmasak, hepimiz senin açtığın yolda yürümek için elbette seve seve koşmasak.
Abi bir kere bunun suçlusu veya suçlularından biri sensin. Çünkü ben 23 yaşında bir delikanlı olarak Hürriyet Gazetesi'ne geldiğimde bana dediler ki çocuk kulübünle ilgileneceksin, kadın kulübünle ilgileneceksin, Hürriyet'in halkla ilişkiler etkinlikleri ve pazarlamaya da destek olan bir yapı olacaksınız dediler. İşte sen, Kenan abi, Nedim abi, böyle bir ve birçok emekçi, sanatçı, kültür insanı, sanat emekçisi bir kocaman bir ekibin içinde buldum ben kendimi 23 yaşında ve Hürriyet, bugünün Hürriyet gazetesi gerçekten benim ikinci üniversitem oldu. Hayatta dik durmak gerektiğini, yapılan işin doğru yapılması gerektiğini, önce kişinin kendisine saygı duyması gerektiğini, bir yerden alkış almak için değil, insanın kendi kendini alkışlaması için doğru iş yapması gerektiğini sen aslında sanatçılara provalarda anlatıyordun ama orada senin bir hayranın da ben olarak dinliyordum. Bu adam dik durmayı, hayata barışık olmayı, alın teri akıtmayı, emeğin değerli olduğunu, barışın, sevginin değerli olduğunu anlatan bir adam diyordum ve senin her oyununu yazarken ben çok iyi hatırlıyorum abi. Seninle heyecanlı heyecanlı oyunu konuşuyorduk.
Oyunun amacını konuşuyorduk. Bunu Türkiye'nin neresinde nasıl sergileriz konuşuyorduk. Dekor konuşuyorduk.
Evet.
Yani bu gariban Erhan Gölbey bu İzmir aşkına bu kadar tutulduysa önce olgunlaşma mezunu olan rahmetli anasının işte rali tedrisatından aldı. Sonra Hürriyet'e geldi. Hürriyet'te çok çok büyük dostluklar oldu. Üniversitede de ben enteresan bir yolculuk yaptım Haluk abi. Ahmet Sarı ve Semih Tanık ustaların yanında piştim. Hürriyet'e böyle yarı pişmiş olarak geldim. Sizler gibi kültür insanlarıyla, iş insanlarıyla, önemli gazetecilerle de belli bir çamur hamura döndü.
Ama Erhan sözünü kesmek gibi olmasın, yani o günleri anımsıyorum ki bana göre çok güzel günlerdi. Çok heyecanlıydı ve ben yazarlığım adına konuşacak olursam Hürriyet Çocuk Kulübü'ndeki o yıllar benim için inanılmaz bir eğitimdi.
Hepimiz için.
Yani TRT'nin de güzel sanatların ve devlet tiyatrosunun dışında. Ama ben şeyi anımsıyorum. Sen hiçbir zaman ben Erhan'dan işe yeni başlamış, efendim bir şeyler öğrenecek, dur bakalım bu çocuk ne yapacak diye bir imaj yaratmadan ben seni gördüğümden beri sen hem dominant, hem yönlendiren, hem planlayan, hem programlayan ki gazete dünyasının o trafiği içinde hele hele bir gazetenin yani işi gücü yokmuş gibi çocuk kulübüydü, yok kadın kulübüydü, yok şuydu, yok buydu ve o anlamda da İzmir'e bir öncelik ve özellik kazandırdı o ekip. Yani hepsinin yaşayanlara sevgi, saygı, aramızda olmayanlar da ışıklar içinde yazsın.
Rahmetli.
Ve ondan sonra senin yaşamında ki sana çok yakışan, yani imaj maker'lık mı derler ecnebiler, dev ajans olarak bir başka yürüyüşe başladın. Kuşkusuz bu deneyimler vardı. Biraz dev ajans İzmir ilişkisinden söyler misin? Çünkü biz senin sayende birçok etkinliği, birçok insanla, ben kendi adıma çok teşekkür ederim bir kentli olarak, tanışıklığımızı sağlayan bir ajans, bir yapılanmaydı. Biraz o yıllardan bahsetsene.
Haluk abi o şöyle gelişti. Yani o Gül Sokak'ta Ahmet abiyle Semih abiden aldığım o ilk eğitim Hürriyet Gazetesi'nde Nedim Demirağ Usta ile başka bir noktaya geldi. Sonra beni Burhan Özfatura Bey'in ikinci döneminde İsveç İzmir Fuarı'na aldılar. Fuarın kültür sanat organizasyonları, halkla ilişkiler, medya etkinliklerinin koordinatörü yaptılar beni. Oradan da enteresan bir şekilde bir holdingin turizm genel müdürlüğüne giden bir yolum oldu. Ve ben aslında belki bilerek belki bilmeyerek şöyle bir kendi heybemi şöyle doldurdum abi. Basın, halkla ilişkiler, protokol, organizasyon, etkinlik yönetimi, turizm, fuarcılık, Ve sonra uluslararası fuar organizasyonları. Bu beni çoklu hizmet sektöründe deneyimleri olan ve üst deneyimleri olan bir genç adam haline getirdi. Ama bütün bunların hepsinde abi mesela ben Almanya'da yaşadım ama Almanya'da evim olmadı. Almanya'da otelde gittim geldim 3,5 yıl boyunca. İstanbul'da çok yaşadım ama İstanbul'da hep otelde yaşadım. Yani hiç bir evim, İzmir dışında bir evim olmadı benim aslında. Hep İzmir'de kaldım. Belki bundaki en önemli etkenlerden biri annemdi. Annem çünkü o kadar hani münevver ve nitelikli bir İzmir kadınıydı ki İzmir aşkının büyük bir kısmını annemden almıştım ben. Bir de gerçekten Hürriyet Gazetesi'nin o zamanki Hürriyet'in içinde yaşamak, İzmir'i tanımak, İzmir'i bilmek de abi biz hani sizinle İzmir'de gitmediğimiz gecekondu mahallesi var mıdır bizim abi? Bizim tiyatro yapamadığımız yerde parklarda hiçbir şey bulamazsak kamyonun kasasında tiyatro yaptık biz Haluk abi beraber ve bu kenti sevmeyi, bu kenti tanımayı, bu kenti içselleştirmeyi gerekti. Bir gün Alsancak'ın en lüks kültür merkezinde çocuk ressamlar kültür etkinliği yapıp öbür gün dağ başında elektriğin olmadığı yerde çocuk tiyatrosu yapan bir adamdık. Bir tarafımızda Kültür Bakanlığı'nın çok önemli bir sanatçısı ama devri geçtiği için kenara itilen Hürriyet'in ve bizlerin taşıdığı Hayal Küçük Osman Kuklacı. Öbür tarafta Sihirbaz Kobra gibi önemli ustalar. Bir zamanlar İzmir'in, Türkiye'nin değerli kültür insanları kenara atılmışlar. Hürriyet onlara senin yazdığın oyunlarla can verdi. Şimdi bütün bunları yaşamak şunu getirdi. Yazarlar, şairler, kültür insanları, siyaset insanları, belediye başkanları, bunlarla iç içe bir yapı oldu. Çünkü Hürriyet gerçekten çok dominant bir yapıydı o zaman. O zaman da bu kenti daha iyi tanımaya, tanıdıkça da sevmeye başlıyorsun. Ben de gerçekten gurur duyuyorum ki bir deli İzmirli aşık oldum yani. İzmir aşığı bir deli adam oldum ben.
Ama yani şöyle bir düşündüğümde Erhan ki o bağlamda galiba beraber işte hayat bizi eğitti, çalıştığımız insanlar, üstümüze emeği geçenler, yani çok çok o matbaacıdan, kamyon şoförleri yoldaşlarımıza kadar.
Dönüştürdü.
Ama hani biraz böyle hem bu programın sevinci hem seninle böyle bir şeyleri söyleşmenin coşkusu, özgürlüğümüzü, özelliğimizi asla teslim alamadınız ama değil mi?
Yok asla. Hep o içimizdeki o deli, deli ateş hiç sönmedi.
Yani ve bu bağlamda da senin hep böyle bir hem çok iç içe hem çok bağımsız ve verdiğin kararlarda yürüme şeyi var. Ha, biz bunları yaparken kuşkusuz insanlar mutlu olsun ya da birkaç kişi o an sevinsin, bizim sırtımızı okşasın diye değil. Kent sevinsin, kente bir şey kalsın ve kent kültürüne bir hayrımız dokunsun diye.
İzmir, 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 İzmir.
Peki bir uzun atlama yapacağım. Yani ilk programda Dilek Kaptan de bunun sözünü almıştım. Biraz Haluk'un defterinin bir önceliği olsun. Diğer programcı arkadaşlarının <laughs> özür dileyerek ve izin alarak 2-3 ayda bir seninle ben İzmir'i konuşmak istiyorum.
Çok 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 mutlu olurum abicim. Çok mutlu olurum.
Böyle 5-6 programda bir falan.
Çok mutlu olurum.
Oradan şuna geleceğim ki çok teşekkür ederim, çağırıp onurlandırdın ve ben de şu anda bu yapı içinde olmaktan onur duyuyorum.
Estağfurullah, şeref verdiniz, onur verdiniz.
Gel bir uzun atlama yapalım. Diğer konuları nasıl süreç içinde konuşuruz? İzmir'e Dair TV. Nereden çıktı? Amacı ne? Misyon ne? Gerçi sen bunları anlatıyorsun ama bunun bir yapısını bir...
Haluk abi şimdi o yaşadığım olaydan sonra 2000 yılında bana dediler ki artık sen bir ajans kur. Ben o dönem çok kıymetli arkadaşım, dostum, kardeşim, şu anda İzmir'in en önemli iletişim hocalarından biri Profesör Doktor Aylin Göztaş'la biz bütünleşik pazarlama iletişim çalıştık abi.
Hı. Ha evet, değil mi? Değil mi?
Yani bütünleşik pazarlama iletişimi İzmir'de, Ege bölgesinde daha çok duyulmayan bir yapıydı o dönem 2000'li yıllar. Ama İstanbul'da birkaç tek tük bütünleşik pazarlama iletişim ajansı vardı. Aylin'le biz bayağı ders çalıştık ve biz İzmir'in ilk bütünleşik pazarlama iletişim ajansı Dev Ajansı kurduk. Ve Dev Ajans'a benim o Hürriyet Gazetesi'nden, İzbaş İzmir Fuarı'ndan, turizm işinden getirdiğim ilişkilerimin ciddi anlamda yani uzun soluklu ilişkinin değerli olduğunu da yaşadık biz orada Haluk abi. Ne yaptık? Beşiktaş Kültür Merkezi'nin kurucusu Sayın Necati Akpınar'la Hürriyet'te başlayan dostluğumuzu Dev Ajans'ta BKM Ege Bölge Temsilciliğine dönüştürdük. Necati abinin desteğiyle çok teşekkür ediyorum. Hayatımdaki çok önemli, çok ağır abilerden biridir. Adamdır yani benim için çok kıymetlidir. Aile büyüğümdür. Böyle bir şey oldu. Ne oldu? Oradaki Hürriyet'in dergi grubundaki önemli ilişkileri hayatımıza taşıdık. İş dünyasındaki, kültür dünyasındaki, sanat dünyasındaki bütün ilişkileri Dev Ajans'a taşıdık ve Dev Ajans şöyle bir şey oldu Haluk abi. Ticari bir kuruluşken İzmir'in Kızılay'ı, İzmir'in Yeşilay'ı oldu Dev Ajans. Birçok sivil toplum örgütünün projelerine ücretsiz danışmanlık yapan İzmir Tulayaklaş Görükuşlar Güç Birliği'nin o günden bugüne basın danışmanlığını bilabedel yapan ama nerede bir engelli derneği varsa, nerede bir çocuk derneği varsa, nerede ihtiyacı olan varsa ona proje danışmanlığı, basın danışmanlığı, gücü yettiğince elinden ne geliyorsa kat koyan bir yapıya döndü. Sonra ben şunu yaşadım abi, bu üniversite ilişkilerinde, onlar üniversitelerde ders vermeye başladığımda bir şey değişiyor, bir şey gelişiyor, meslekte de bir şey değişiyor. O zaman buna adapte olmak lazım. Yani güncellenmek lazım. Bizim mesleğimizin günceli ne abi? Yeni medya denen bir şey. Yani şu anda kamera arkasındaki bu canavar İzmirli güçlü genç güçlü İzmir kadınları bu yeni medyanın üniversiteli temsilcileri. Birinden işte o Nişantaşı'ndan mezun, o birinden bana abi Instagram'ı şöyle yapmak lazım, öbüründen abi kurguda buna dikkat etmek lazım derken hani Damla'dan başka bir şey, Ilgın'dan başka bir şey, Ezgi'den başka bir şey, Sena'dan başka bir şey, işte Çocuklar hepsinden farklı birimlerden başka bir şey öğreniyorsunuz. Sizin eskiden öğrendiklerinizle bunu birleştirdiğinizde başka bir yapı oluyor. Ama İzmir'e dair'in patlama noktası pandemi Haluk abi. Pandemide evde oturuyoruz. Bizim sektörde sefte yapma şansın yok. Dükkan açma şansın yok. Konser mi yapacaksın, festival mi yapacaksın, temel atma töreni mi yapacaksın, açılış mı yapacaksın? Evde hapis. Peki ne yapacağız? Erhan Gölbey deli durur mu? Aa, dediler ki ya açsana, herkes açıyor. Instagram'dan program aç, Facebook'tan aç. O zaman ne yaptım? Sanatçılarla, sporcularla, seninle, kültür insanlarıyla, yazarlarla, şairlerle söyleşi yaptık. Binlerce insan bize katıldı.
Evet.
Değil mi abi?
Evet.
Sonra dedik ki bunu sistematik hale getirelim. Yavaş yavaş gelmeye başladık. Dedim ki ya İzmir'e Dair TV, YouTube kanalı, bunu da yine bütünleşik düşünelim. İnternet gazetesi olsun İzmir'e Dair, sosyal medya sayfaları olsun. Büyütelim. Bu defa başladım İzmir'deki dostlarımı aramaya. Hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin. Allah'ıma şükürler olsun bugün itibariyle 60'a yakın İzmir'in çok saygın, seçkin, nitelikli İzmirli insanı İzmir'e Dair portalında program çekiyor. Yani Haluk Işık'a teklif etmek cesaret isterdi. Topladım cesaretimi.
Estağfurullah.
Öyle ama yani işte Haluk Işık şu an hani anlatmaya lüzum yok. Ulusal bir marka. Dedim ki Haluk abi Allah razı olsun sen benim canımsın. Başlıyoruz dedim. Ve hani birçok değerli İzmirli de böyle oldu. Başladılar ve biz bugün itibariyle Haluk abi 503 veya 504 videodayız değil mi Damla?
Harika.
Ve stoğumuzda da bir 25-30 var. Biz yaklaşık olarak hani 550'ye gidiyoruz şu anda. 500'ü geçtik Haluk abi. 500 küsür videonun içinde yemin ediyorum sana İzmir tarihine arşiv olarak çok değerli işler yaptık Haluk abi.
Onu söyleyecektim bak, lafı ağzına aldım. Gerçekten şöyle bir
Baktığında
2-3 günden beri hem Haluk'un defterine ders çalışıyorum hem de ne yapılmış ne edilmiş. Gerçekten çok büyük arşiv ve benim izninle salt İzmir'de ne oluyor ne bitiyor kim ne söylüyor diye değil. Resmen hani eskiden Milli Eğitim Bakanlığı'nın vardı ya da üniversitede yardımcı kaynak. İzmir'e dairdeki o arşiv deposu resmen yardımcı kaynaktır. Ben özellikle araştırmacılara ve günümüz ile dün ve yarın çizgisi arasında İzmir'i uzmanlığından dinlemek isteyenlere, hani kendi reklamımıza değil, buna hiç kimsenin ihtiyacı yok.
İnşallah, inşallah.
İzmir'e dair'in o arşivine girmesini öneririm. Umarım ki Haluk'un defterinde de biz o arşive daha da değerli insanlarla katkıda bulunacağız.
İnşallah. Tabii. Ben bir soru sorayım abi size. Mesela Haluk'un Defteri'nin aklınızdaki birkaç aday konuğu kimdir? Mesela ilk konuğunuz İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Dilek Gappi. Bu kentte hepimizin başkanı, medyanın başkanı. Muhteşem bir başlangıç. Peki başka kim var aklınızda Haluk abi?
Şöyle söyleyeyim Erhan, yani şimdi uzun bir liste sunabilirim ama Haluk'un defterinin felsefesini anlatmak, manifestosunu anlatmak için benim incir altında, sabahın beyazında midye çıkaran bir midyacı arkadaşım da konuğum olabilir.
Süper.
İlber Ortaylı da olabilir. Yani
Süper abi.
hayatın içinde olmaya çalışan bir insan olarak yani biraz bizim yelpazemiz geniş olacak.
Okey, süper abi, süper.
Yani çok, çünkü ben kendi adıma hani şimdi muhabbeti sen bana çevirdin ama kent kültürü, den yurtseverliği, bilimden akıla, aydınlanmadan gündelik yaşamın bizim gevrek tazeliğine her şeyi kapsadığına inanıyorum. O nedenle de hani o yeknesak adı koyabilirdik. Kültür sanat programı. Hayır, ben hayatı burada çoğaltıp tekrar İzmir'e ve hayata armağan etmek gibi bir iddiamız demeyeyim, öyle bir niyetim var.
Amacımız var diyelim.
Umarım bunu bizim canavar gibi ekiple, seninle ve yoldaşlarla yapacağız. Peki, şimdi bu tamam. Elde ettiğimiz sonuçlarda, yani İzmir'e Dair'in ulaştığı şu 500 küsur program içinde geldiği yer belli. Bütün bunlardan neler öğrendik ve bundan sonra İzmir'e Dair nasıl bir yapılanma ya da sıçrama ya da daha genelleşme programı rotası çiziyor?
Haluk abi şunu söyleyebilirim. Ya bizim hani profesyonele yakın gayretimiz, hani bir ekibin derlenmesi, toparlanması falan 8 ay diyebiliriz belki.
Hı hı.
Hani son 8 ay diyebiliriz bu işin.
Ve 8 ayda 500 küsur program.
Evet abi. Hani son 8 ayda biz yoğun iş yaptık. Abi şu anda hani hakikaten çok şükür olsun ki dostlarımıza ve kendi gücümüze bizim çekim ekipmanlarımız, ışığımız, sesimiz, canlı yayın ekipmanlarımız, bilgisayar altyapımız, ekibimizin bu genç canavar ekibin oluşması, belli bir tecrübeye kavuşmasında işin büyük bir kısmını biz geçtik Haluk abi. Şimdi bundan sonra biz abi artık dış çekimleri daha yoğun yapabilen, stüdyosunda İzmir'i yönetenleri ağırlayabilen, seçim zamanı Türkiye'yi yönetenleri stüdyoda ağırlayabilen bir yapıya dönüşeceğiz Haluk abi.
Ben bu konuda sözünü kesmek gibi olmasın, hemen onu söyleyeyim. Hani demin bir liste istemiştin. Konuk listemizde, aday listemizde diyeyim ki bunun çoğuna bağlantı zaten kurdum. Çoğu da sağ olsun hayatı beraber ürettiğim insanlar. Öncelikle yerel yönetimdeki belediye başkanlarımız burada konuğumuz olacak. Haluk'un defterinin konuğu olacaklar.
Bu bağlamda yani şimdi isim verip bağlayıcı olmak istemiyorum.
Zaten ben hani senin isim vermeyeceğini biliyorum ama senin o geniş açılımının bana bilinmesini istedim.
3-4 tane şeyimiz var.
Yani ne yapmaya çalışıyoruz? İzmir'e dokunan, İzmir'i yaşayan, İzmir'i yaşatan herkes burada olsun istiyoruz.
Aynen öyle.
Yani
Yani bir gün Mustafa Denizli'yi de görebilirsin. Bir gün dediğim gibi benim şeyde Saat Kulesi'nin dibinde balon satan Roman ablamı da görebilirsin.
süper, süper.
Yani böylesine, evet, aynen öyle.
İzmir kokan her şeyi burada istiyoruz. Aynen.
Aynen öyle.
Buranın da derdi var. Benim ekipteki arkadaşlarımla işbirliği, güçbirliği yaptığım abi, sizlerle paylaştığım.
Hı hı.
Bir, biz asla artı 18 dışına çıkmayacağız. Belli değerlerimiz olacak. İki, asla tecavüz, cinayet, hırsızlık, vurgun gibi bir şey burada haber olmayacak. Üç, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk bayrağına, gelenek, göreneklerine, örfüne, adetine, insan haklarına, kadın haklarına, çocuk haklarına, doğa haklarına, hak temelli yaklaşımın dışında olan hiç kimsenin burada yeri olmayacak. Emeğe saygı duymayan hiç kimsenin burada yeri olmayacak. Sanata, kültüre, spora destek vermeyen kimsenin burada yeri olmayacak. Ama bütün bunlara saygı duyan ve kalbi gerçekten İzmir için atan herkes, ister görevi kapımızı temizleyen, süpüren o şahane emekçi dostum olsun, ister bu kentin valisi, büyükşehir belediye başkanı olsun, bizim kapımız, gönlümüz, özgür mikrofonumuz herkese açık olacak.
Aynen.
Temel mantığımız bu. Ama bu şehrin değerleri, kültürü, sanatı, mutfağı, bu şehrin insanları kaybolmasını istiyorum ben abi. Yani bizi izleyen arkadaşlardan fark edenler varsa şu beyefendiyi, şu hanımefendiyi konuk alın ve onun İzmir'le ilgili anlatacaklarını arşivleyin diyorlarsa biz hazırız değil mi abi?
Hı, aynen.
İzmir adına bir şey anlatmak isteyen biri varsa
Ve şey, ya çok güzel anımsattın. İlk programda onu söyleyecektim. Bak işte iyi ki işte sohbet, biz muhabbet ederiz.
getiriyor.
Biz muhabbet ederiz. Laf adamlık yapmayız diyeyim. Yine övünmek gibi olmasın. Şeyde ben hem kendi adıma hem de sanıyorum diğer program yapan arkadaşlarım, çok değerli insanlar da paylaşacaktır. Programın niteliğine bakınız, yönelişlerine bakınız ve İzmir'e dair gelin hep beraber yükseltelim.
Beraber.
Ve kimin hangi ilgi alanı varsa ve siz de o ilgi alanlarında bakın, şu konuya da bakın, şu insana da gidin, şunu da bir görün, bunu da bulun derseniz işte o zaman İzmir'e dair, İzmir'den dair bir yapıya kavuşacak.
Bir bizim olur.
Ve o zaman işimiz olacak ki biz baştan itibaren hep paylaşımcı ve
Amacımız bu.
Yani bunu lütfen adresimiz belli, www.izmiredair.net. Oraya lütfen yazın. Eleştiriniz, görüşleriniz, yaklaşımlarınız her biri bizim için çok değerli olacaktır. Bunu biraz da senin adına, biraz da televizyonumuz adına söylüyorum.
Estağfurullah. Tabii ki. Tabii ki. Tabii. Haluk abi, burası hani son dönemlerin en çok kabul gören ve en revaçta olan sistemi olan bir medya kooperatifi oldu. İzmir Medya Kooperatifiyiz biz. Hani 60'a yakın şahane İzmirli'nin hani emeğini akıttığı bir medya kooperatifi olduk biz abi. Hani doğru, dürüst, tarafsız haber yapan, yazan herkesin, biraz önce söylediğimiz etik değerlere, milli manevi değerlere sahip herkesin kaynağı oldu. Evrensel değerlere sahip herkesin kaynağı oldu. İşte bu kooperatifi birlikte paylaşacak, büyüterek geliştireceğiz.
Şey adına da önemsiyorum Erhan. Hani az önce biraz değinmeye çalıştım ama biz ne yazık ki <clears throat> belgesiz, bilgisiz ya da var olan belgeyi, bilgiyi yeterince değerlendirmeyen, o yüzden de belleksizlik kurbanıyız. Ve bu bizim sadece ki İzmir bu konuda çok duyarlı bir kenttir. Keşke her yer İzmir olsa, onu hep söylüyoruz ama bu ülkemizin de bir şeyi, sıkıntısı. O nedenle ben bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. Yani gerek kendi programımdan gerekse izin verdiklerini bildiğim için diğer program yapan arkadaşlarım, ustalarımız adına. Evet, kanalın adı İzmir'e Dair olabilir ama biz İzmir, Türkiye, yeryüzü ve bizi hani nerede kim izliyorsa İzmir'in söyleyeceklerini dinlerseniz, İzmirlilerin söylediklerini dinlerseniz İzmir'e dairden, o zaman ülkeye ait neler söylenebilir, unutulmuş neler var, anımsanması gereken neler var, bakılması gereken, bakmak yetmez, görülmesi gereken neler var. Bunları yapabilirsek İzmir'e dair o zaman senin ve arkadaşlarımızın emeği asla boşa gitmiş olmayacak.
Hepimizin.
Yavaş yavaş sona geliyoruz. Ben son sözleri sana bırakayım, sonra da kapanış yapayım.
Estağfurullah. Yani ben önce hani bütün bizim izleyen dostlarımızın huzurunda bu daveti kabul edip bizi değerlendirdiğin için, onur ettiğin için, şereflendirdiğin için sana çok teşekkür ederim abicim. Hatta ben son sözümü şöyle tamamlayayım uygun görürsen. Şu anda sevgili dostlar, İzmir'de 9 Eylül günleri okunan bir şiir var. Sen İzmir dersin iki hece, ben ayağa kalkarım. Bütün hepinizin son dönemde bildiği şiir. İşte o şiirin yazarı Haluk Işık. Nazım Hoca'ya, Nazım Usta'ya o şiiri söylerler, Can Yücel'e söylerler. Ama o şiirin ustası, onların çırağı, onların yolundan giden Haluk Işık'tır. Benim kardeş olarak bir isteğim var. O şiiri sen yazdın ve Hülya Hocam seslendirdi.
Evet.
9 Eylül'de bir program yap ve o program 9 Eylül öncesi veya sonrası o şiir olsun ve Hülya Hocam'ın sesinden o şiiri bir dinleyelim.
Evet, Hülya'yı da davet ederiz.
Tabii ki.
Şimdi o zaman şöyle bitireyim izninle, pardon.
Yani bizi buluşturan bu abi. Sen İzmir dersin.
Elbette.
İki hece ben saygıyla ayağa kalkarım. İzmir'se konu biz ayağa kalkarız abi.
Evet, teşekkür ederim.
Hikaye bu.
Şimdi şunu da söyleyeyim sevgili dostlar. Malum 9 Eylül'ün 100. yılını yaşıyoruz. Gölbey Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamaya hazırlanıyoruz. Bu nedenle kuşkusuz diğer arkadaşlarım da bu konuda hazırlıkları vardır ama Haluk'un defterinde bu iki konu bundan sonraki süreçte biraz daha üstüne durulacak. Sağ olsun Erhan <laughs> onore etti.
Estağfurullah, bu gerçek.
Ondan sonra hadi o şiirini Hülya'nın sesinden dinleriz ve İzmir üstüne yazılmış, bizim için yazılmış, bu ülke için yazılmış, söylenmiş her şeyde bu iki önemli yıl dönümü dolayısıyla bu masada çok konuşacağız ve sizin de katkılarınızı bekleyeceğiz.
O. Süper.
Ben sevgili Erhan Gölbey'e katılımı için teşekkür ediyorum. Ev sahibine ev sahipliği yapmaya çalıştık.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kamera arkasındaki canavarlara çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasa bu işler olmaz.
Güzel kızlarım benim, akıllı kızlarım, canım kızlarım.
Ve siz olmazsanız ne bu program, ne İzmir'e dair, ne İzmir, ne Türkiye, ne yeryüzü olur. O yüzden önce kendinize, sonra kentinize, sonra ülkenize sahip çıkmaktan asla vazgeçmeyin. Hoşça kalın. Bir dahaki Haluk'un Defteri'nin 3. sayfasında buluşmak üzere.